Selamünaleyküm arkadaşlar. Nurullah Yaban Çiftliği'ne hoş geldiniz. Bahçedeyiz yine. Çalışıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Göstermek istediğim size bu arkadaşlar. Bahçemize şöyle yol buraya geliyordu. Buradan arazimize şöyle göstereyim. Buradan incir bahçemizin içerisinden şöyle göstereyim. Burada biraz ağacın dalları kırıldı. Ama olsun, sıkıntı yok. Onlar yine kesim yapıp sürecek. Kestiğimiz yerden şuradan karşıya şöyle göstereyim. Arazimizin ortasından karşıya yol yaptık. Biraz zahmetli oldu. Şöyle daha rahat çalışmak için traktörle, arabayla gidebilmek için şöyle hiçbir ağaca zarar vermedik çok şükür. Karşıda daha önce su kazdırdığımız yer vardı. Orayı da kapattık. Ağaçlarımızın diplerini çapalamıştık. Zeytinlere ara olmuştu. Zeytinler bayağı sıktı. Onların dallarını ara yaptık. Biraz yoğun geçiyor bahar ayı. Şu an Mart ayındayız. Baharın tam yaşandığı zaman. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar yol buradan karşıya geçiyor. İncir sergimizin olduğu yere. Şöyle. İyi akşamlar arkadaşlar. Bahçemizden getirmiş olduğumuz çelikler, e, incir çelikleri. Biliyorsunuz bahçemizde budama yaparken, çapa yaparken bahçesi olan arkadaşlara, takipçilerimize dikmek istedikleri kadar e, sahiplendireceğiz diye e, söz vermiştik. Tabii taahhüt etmiştik. Biz her zaman sözümüzün arkasındayız. Onlara göndereceğiz. Geçen hafta bir posta gönderdik. Şimdi yine bunlara streçe saracağız. Kargoya vereceğiz.
Ee, inşallah onlar da yetiştirir. Meyvesini yer. Biz de vesile olmuş oluruz. Bakalım burada e, Bursa karası var şunlar. Sultan inciri kırmızı, içi kırmızı, e, dışı yeşil sultan incirimiz. Kan yemişi dediğimiz. Bunları şuradan bellik yaptım. Şunlar da daha iri budak olup da bunlar da e, sarılap kurutmalık. Hem e, yaş hem kurutmalık olarak yetiştirdiğimiz incirlerimiz. Geçen hafta göndermiştik. Bu hafta da göndereceğiz. Tabii bunları köyden getirip buradan kargoya veriyoruz. Biraz zahmet eziyeti var ama olsun. Sonuçta herkes yesin, yetiştirsin, vesile olsun. Belki onlar da yarın bir gün başka isteyenlere verirler takipçilerimiz. İnşallah bu şekilde bizim de bir doğaya katkımız olur. İyi akşamlar diyorum. Bunları sabah kargoya vereceğiz. İzmir'e getirdik bahçemizden. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.